Merhaba arkadaşlar, ben Özgür Özkök. Bugün sizlere IHK FOSA'nın Ağustos 2020'de güncellemiş olduğu meslek listeleri karşımızda arkadaşlar. Arkadaşlar, IHK FOSA 2020 yılında Türkiye'den Almanya'ya denklik yapmak isteyen veya Almanya aile birleşimiyle gidip orada denklik yapmak isteyen arkadaşlar için yeni bir liste güncellenmiş arkadaşlar meslekler hakkında. Arkadaşlar, burada o Türkiye'de okumuş olduğunuz mesleğin Almancaları bulunuyor. Tabii ki değişebiliyor arkadaşlar. Bunu da geçen günkü videomda, Anabin videomda arkadaşlar, Türkiye'deki okumuş olduğunuz bölümün Almanya'daki karşılığı nedir? Bunu söyledim zaten arkadaşlar. O videomu tekrar bir daha izlerseniz çok sevinirim. Burada arkadaşlar 4, 8, 16, 20, 24, 25, 26 tane meslek var arkadaşlar. 26 tane yeni bir meslekler hakkında güncelleme gelmiş arkadaşlar. Bunları dediğim gibi Anabin'den ben şöyle hızlı bir göstereyim. Anabin'den ben kendim için gösterdim. Anabin'den buluyorsunuz arkadaşlar. Ve buradan geliyorsunuz ve bakıyorsunuz ki hangi bölüme denk geliyor benim mesleğim. Ondan sonra ona bakıyorsunuz. Mesela işte benimkisi elektroteknolojiydi arkadaşlar. Sonra ben kalktım Elektronik in Fuhrbetriebstechnik diye bölümü seçtim arkadaşlar. Ben bu şekilde denkliğimi yaptım Almanya'dayken. Bu liste arkadaşlar Almanya'ya aile birleşimi ile gidip orada ikamet edenler için de Türkiye'den Almanya'ya denklik için başvuracak arkadaşlar için de geçerlidir arkadaşlar bunlar. Yeni listeler, yeni meslekler güncellendi. Daha dediğim gibi arkadaşlar burada şu kısımda yani Ausbildungsberuf dediği şey arkadaşlar sizin çıraklık, yani Türkçesi çıraklık oluyor. İlk başta arkadaşlar bu işte çıraklık olarak başlıyorsunuz. Mesleğinizi yaparak, yani ilerleterek 1-2 yıl çalıştıktan sonra tam bir usta belgesi almanız için arkadaşlar ustalığı da bu oluyor arkadaşlar. Buradaki meslekler oluyor, örnek veriyorum sizlere. Bu bütün meslekler için geçerli arkadaşlar. Yaklaşık 26 tane meslek var. Bunlar için de geçerli hepsi. İlk başta çıraklık, sonra ustalık belgesi alıyorsunuz arkadaşlar. Yani Almanya'da tam denklik alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde. Dediğim gibi yeni yeni açıklamalar geliyor. Çünkü bu pandemi sürecinde artık her şey yavaşlamıştı ve halen de yavaş ilerlemekte. Ve artık bazı kurumlar, bazı birimler açıldıkça arkadaşlar yeni yeni açıklamalar geliyor. Çünkü aşırı derece bir işçi kaybı var Almanya'da. İş kaybedenler var, meslek şey yapanlar var arkadaşlar. Açığı var. Öyle söyleyeyim, birçok da güncellemeler 2021 yılında arkadaşlar yenilenecek. Öyle tahmin ediyorum.
Yeni yeni bilgiler arkadaşlar ben aldıkça sizlerle tekrar tekrar paylaşacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki videomda görüşmek üzere. Abone olup beğenirseniz daha da çok video gelecek arkadaşlar. Düzenli olarak her gün yeni bilgi edinip video atıyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bay bay.